Şu an çok iyi.
Yani ameliyattan önce hem e, sesimizle ilgili bazı problemler vardı ama aynı zamanda nefesle ilgili de problemlerimiz vardı.
Evet, e,
Şu anda nefesiniz rahat mı?
çok rahat.
Çıkabiliyorsunuz o merdivenleri rahat.
Evet, merdivenleri çıkabiliyorum. E, on beş gün önce ameliyattan yirmi gün önce memleketteyken hiç nefes alamıyordum.
Evet.
Hele yatarken gece e, vıkır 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 boğuluyordum.
Yine bakın nefes alıp salınca boğuluyor.
Gözlerim açılıyordu böyle.
Evet.
Ağzımı havaya kaldırıyordum.
Evet.
Boğuldum diye bağırıyordum artık. Bağırabildiğim kadar, yani sesin çıkabildiği kadar, nefes aldığım kadar.
Evet. Peki e, sesinizle ilgili şeyiniz, e, düşünceleriniz nedir? Yani ameliyattan sonra e, etraf sizin sesinize neler diyor veya siz kendi sesinizi nasıl duyuyorsunuz?
Aa, çok, çok güzel olmuş diyor etraf.
Evet.
Güzel olduğunu söylüyor.